Siber zorbalık eylemi, Türk Ceza Kanunu tarafından düzenlenen suç türlerinin içinde yer almıyorsa, bahsi geçen eylem Türk Ceza Kanunu 123. madde uyarınca, kişilerin huzur ve sükununun bozulması suçu kapsamında değerlendirilmektedir. Yaygın olarak karşılaşılan siber zorbalık örneklerinden bazıları ise, incitici veya utanç verici yorum, söylenti veya görüntülerin çevrim içi yayınlanması, başkasına ait müstehcen görüntülerin çevrim içi paylaşımı, iftiranın çevrim içi yayınlanması, bir kişinin ırk, din, etnik unsur veya diğer kişisel özelliklerine ilişkin olarak nefret dolu içeriğin çevrim içi yayınlanması, başkası hakkında incitici ifadelerin yer aldığı bir web sitesinin açılması, başkasının ismi veya fotoğrafı kullanılarak sahte sosyal medya hesabının açılması, başkasının kendine zarar vermesi veya intihar etmesi için teşvik edici söylemlerin çevrim içi yayınlanmasıdır.